Beşiktaş'ın güzel insanları, hepinizi saygıyla selamlıyorum öncelikle. Beşiktaş Bükreş'te bir hazırlık maçı oynadı. En azından ikinci devreye hazır, kadronun birbirine yakınlaşarak girmiş olan bir Beşiktaş'ı izlemek en büyük hayalim. Önde basan Beşiktaş'ı izlemek en büyük hayalim. Kenarları iyi kullanan, önde kreatifleşen, genç oyuncuları monte eden bir Sergen Yalçın hocalık durumunda görmek istiyorum tabii. Özellikle Santrafor'da Ahmet Sami Bircan. Evet, hem attı hem attırdı. İyi yer tuttu, iyi pozisyon aldı. Keza Jota hem attı hem attırdı. Bana göre Beşiktaş'ın dünkü maçtan çıkardığı en büyük kazanç Jota ve Ahmet Sami Bircan'dır. Bunun yanında Devrim Şahin'i de alkışlıyorum. Gerçekten verilen şansı iyi değerlendiriyor. Hazırlık maçında da bence gayet olumlu bir oyun portresi çizdi saha içerisinde. Ya Beşiktaş kendi iç bünyesinde birbirine kenetlense bence daha iyi olacak gibi. Yani dışarıya transfer taarruzlarından tut, kendi içinde taarruz yapmış olsa bence daha bir olumlu hava yaratır diye düşünüyorum. Sergen Yalçın Hoca'ya da bunu tavsiye ediyorum öncelikle. Transfer, transfer, transfer değil. Önce birbirlerine dokunmak, birbirlerine sarılmak, birbirleriyle iç içe geçmenin çok daha doğru olacağını düşünüyorum. Dünkü maçta Rashica'nın performansı beni memnun etti. Beşiktaş'ta bunun yanında Emirhan Topçu'nun olumlu oyunu beni yine memnun etti. Yalnız o Thiam'ın attığı gole de evlere şenlik. Beşiktaş'ta Beşiktaşların düşünmesi gereken, şapkayı önüne koyması gereken bir gol olarak düşünüyorum. Böyle goller yiyoruz, yiyeceğiz. Önlem almamız lazım. Defansif zaaflarımız var, orta saha zaaflarımız var. Bu arada Orkun Kökçü'nün hazırlık maçında da savrukluğunu gördüm. Vurduğu toplara yani çok bilinçsiz vuruşlar yaptı, düzgün vuruşlar yapmadı. Bunlar da bana göre olumsuz olan durumlardı. Beşiktaş'ın saha içi ön taraf baskısı, kenarların gayet iyi olması, Cerny'nin her zamanki gibi takımın liderliğine soyunup takımı eline alıp takıma katkı sağlamak için her şeyi yapması da güzel taraflarından bir tanesiydi karşılaşmanın. Dışarıda oyuncu aramaya gerek var mı bilmiyorum. Yani Jorgensen'i vermiyorlar. Luis Enrique'de sıkıntı var. Yani bu oyuncular takımlarında yüceliyorlar, gol atıyorlar, kaleyi alıyorlar. Bir tek galiba Lucas Piton kaldı elimizde.